Dünyada gelişmekte olan bu hadisatı, seyri, akışı rahmetli Said Nursi Hazretleri'nde dediği gibi bu istikbal inkılabatı içerisinde en gür sada İslam'ın olacaktır diyerekten sonuçlanır ya Rabbi amin. Velev kerihel kafirun, müşrikun ayetlerinde kendi buyurduğunu sana bir daha duaya dönüştürerek söylüyoruz. Gavurlar istemese de, çatlasa da patlasa da İslam bütün deliklere girecek. Karanlığın kapladığı, güneşin aydınlattığı her bir noktaya İslam girecek. Bittiler, bittiler. Onun için değişik sahtekarlıkla önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Kesemeyecekler. Fransa'da resmi rakam 12 milyon sadece orijinal Müslüman var. Onun için yerinde duramıyorlar. Yolu kesiyorlar. Bazı örneklerle yolu kesmeye çalışıyorlar. Bazı programlarla kesemeyecekler. Bir daha söylüyorum. Allah'ın dediği oldu, olmaya devam edecek. Çatlasalar da patlasalar da İslam geliyor. Kerihel kafirun vel müşrikun, bu nur tamamlanacak. Ama biz biraz nursuzluğa tövbe edelim. Nursuz, nursuz adamlar olduk, nursuz. Nurunuzu artırın. Bu nur tamamlanacak. Aynalığınızı geliştirin. Bu iş bitecek. Bu bir doğum sancısıdır. Allah buna söz vermiştir. Hem İsa'mız, hem Mehdi'miz, hem ahir zamanda karkat ağaçları konuşacak. Arkama saklanın bu şerefsiz mıhla, çivile, canına oku işini bitir diyecek Allah. Heyecanla bekleyin. Aslanlar gibi bu dini yaşayın. Aslanlar gibi dini yaşayın. Bu iş sizin elinizde olacak. Hadi gayret arkadaşlar.